Konuşmak lazım. Çünkü bir danışma kurulu toplantısı yapılacak, yapılmayacak derken beni mazur görün demiş anladığımız kadarıyla bir kerelik. Peki şimdi ne olacak?
Ya şimdi tabii Ömer Faruk Bey'i dinlerken ki diğer hukukçuları dinlediğimde de hep aynı duyguya kapılıyorum.
Ha.
Türkiye normal bir ülke olsa böyle olur.
Zaten <laughs> ya doğru, bunları yaşamayız.
Ya olmaz yani, bu <laughs> olmaz yani. Bunları yaşamayız. Yani ortada siyasi bir karar var. Erdoğan diyor ki kardeşim ben Can Atalay'ı bırakmayacağım. Türkçesi bu.
Ya mesela Can Atalay söz konusu olmasaydı başka bir şekilde bu krizi...
Şimdi ya fark etmiyor. Öbürü o zaman Osman Kavala oluyor, öbürü Selahattin Demirtaş oluyor, öbürü başka bir şey oluyor. Yani buradaki temel şey şu. Yani düşünsenize, yani bizler bile halen ruhunu koruyan 12 Eylül Anayasası'nı sahipleniyoruz böyle bir tartışmada.
Evet, evet.
Yani oysa temel tezimiz ne? Bu anayasa tümüyle değişmeli, demokratikleşmeli. Şimdi orta yerde şöyle bir durum var. Yani bu iktidarın temel yaklaşımı o zaten. Yani iktidar bir siyasi irade ortaya koyuyor. Hukuk falan filan hepsi boşa düşüyor. Yani orta yerde yoksa Ömer Faruk Bey bu noktadaki önemli isimlerden birisi.
Tabii.
Şimdi bakın daha dramatik. Ben Zafer Üskül'ün verdiği bir demeci okudum. Zafer Üskül kim? Zafer Üskül aslında geçmişi de AKP'li değil ama AKP'de 23. dönem milletvekilliği yapmış önemli bir anayasa profesörü. Diyor ki yani sonuçta bu AKP'de milletvekili yapmış Zafer Üskül. Yani hukuk dünyasında yakından bildiği şey. Yani hukukun kural diyor ki karardan dolayı son derece üzgün ve tedirginim. Biz öğrencilerimize hukuku böyle öğretmedik. Hukukun kurallarına aykırı bir durum var. Bu bir anlamda fiilen anayasayı değiştirmek demektir diyor. Kim söylüyor bunu? Şimdi Ömer Faruk Bey söylediğinde ya bu zaten başka bir yerde demek mümkün.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukçuları söylediğinde başka bir yerde demek mümkün. Şimdi yani bunu söyleyen Zafer Üskül Adalet ve Kalkınma Partisi'nde AKP'de milletvekilliği yapmış bir profesör, kaldı ki AKP içinde de bu tür eğilimler var. Sorunun temelinde orta yerde bir hukuk devleti yok. Yani hukukun üstünlüğünü önceleyen bir hukuk devleti yok.
Evet.
Yoksa yani Türkiye Cumhuriyeti normal anayasası çerçevesinde bir hukuk devleti. Bunların uygulanmayacağını net söylemek mümkün. Belki şunu net söylemek lazım. Yani bu siyasi kararları siz siyasi bir iradeyle ancak değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Yani bir siyasi iradeye ihtiyaç var. Ya bu siyasi iradeyi ortaya koyamadığımız sürece eleştiriler haklı da olsa, ki bu eleştirileri yapmak lazım. Yani ben bu eleştirileri yapmayalım demiyorum. Topyekün işte üstünden geçelim demiyorum. Bu eleştirileri yapalım ama şunu görelim. Bu kararlar siyasi. Deniz Yücel davası siyasi bir davaydı. Hemen ertesi gün uçak tutup Almanya'ya gönderdiler.
Merkel isteyince değil mi?
Yani o anlamıyla Rahip Brunson davası klasik bir örnektir.
Rahip Brunson.
Bununla ilgili bir şey. Yani Gezi davasındakileri bırakıp tahliye ettikten hemen sonra tutuklamaları tesadüf değildi. Barış Pehlivan.
Evet.
Evet.
Yani şimdi yani ertelendi.
Ertelendi diyorlar.
Sonuçta ne diyor? 1,5 sayfalık bir o şey, 1,5 dakikalık bir okumayı siz yapmadığınızda sonuçta infaz yasasından yararlanan böyle bir Türkiye var.
Evet, evet. Zahmet edip de hakim okumamış, 1,5 dakikasını ayırmamış diyor.
Ya, aynen. Yani bu iktidardan hukuk çıkmaz. 21 yıl çok uzun bir süre. İktidar bütün kurgusunu aslında, yani bu anlamıyla tartışmada şu vurgu doğru gerçekten. Yani işi yalnızca bir şey diye düşünürsek, yargı krizi diye düşünürsek doğru ifade etmeyiz.
Değil.
Aslında yargıyı da yeniden kendine göre dizayn etme çabası var burada. Yeniden yeni bir hamle yapıyor iktidar. Bu hamleyle birlikte aslında yani kuvvetler ayrılığını ortadan kaldırmıştı. O da yetmiyor. Yani sonuçta ya Anayasa Mahkemesi kaldırılmalıdır diyen, kapatılmalıdır diyen bir iktidar blokundan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şurası çok net bakın. Siyasal İslamcılardan demokrat olmaz. Siyasal İslamcılardan da demokrasi çıkmaz. Otoriter yapılardan da hukuk devleti çıkmaz. Bunu göreceğiz.
Peki.
Bunu gördüğümüz andan itibaren aslında yani başka bir kurgu devreye giriyor. Bu kurguda işte birinci bölümde konuştuğumuz, siz eğer siyasette bir denge oluşturacaksanız gücünüzü göstermeniz lazım.
Hı hı.
Gücünüzü gösteremediğiniz sürece siyasette denge oluşmuyor. Bakın cumartesi anneleri tipik örneklerden birisi.
Evet, evet.
Şimdi cumartesi annelerini 7. haftadan itibaren Galatasaray Meydanı'nda
İzin verildi.
izin vermediler. Neredeyse her hafta tutukladılar.
Tabii.
Geçtiğimiz hafta bir anda onu bitirdiler.
Gözaltılar. Her hafta gözaltı.
Galatasaray Meydanı'nı açtılar.
Evet.
Şimdi orta yerde daha önce yapılanlar hukuksuzluktu. Birden hukuk mu devreye girdi diye <clears throat> yani bu tür şeyler tabii orada bir şeyi de hafife almamak lazım.
Yoksa yerel seçim motivasyonu mudur bu?
Cumartesi anneleri o gözaltı alınmalarına rağmen ama 30 kişi ama 50 kişi ama 100 kişi haftalarca gözaltına alınmayı göze alarak oradaydı.
Evet, evet. Her hafta. Tabii.
Şimdi bizim de burada yani Türkiye'de hukuk devleti, Türkiye'nin gerçekten demokratik bir hukuk devleti olmasını isteyenlerin bunu göze alması gerekiyor.
Vazgeçmediler tabii. Peki.
Baroların çıkışı bu anlamıyla önemli. Orada belki bir şeye daha dikkat çekmek gerekiyor. O da şu. Ya Türkiye'deki hukuk fakültelerini, Türkiye'deki akademisyenleri harekete geçirecek bir mekanizmaya ihtiyaç var. Yani Türkiye'de onlarca hukuk fakültesi var. Evet, iktidar harekete geçmeden, daha doğrusu iktidarın izni düşünüldüğünde bunlar harekete geçemez ama şimdi belki yani Türkiye'nin saygın hukukçuları, ki Türkiye'de gerçekten normal bunu yorumlayan onlarca yüzlerce saygın hukukçu var.
Hı hı.
Yani bunun bir biçimde barolar üzerinden mi başka bir yerden mi mutlaka hukuk fakültelerine yansıyan ve oradan bir refleks, akademik dünyadan da bir pozitif desteği alması gerekiyor.
Alması gerekiyor.
Bu alınabilirse bence Başka bir şey olur. Başka bir şeye doğru döner. Şurası net, yani bir umutsuzluk açısından söylemiyorum. Siyasal iklimi değiştirmeden, sistemi değiştirmeden burada bir tamirden söz etmek mümkün değil. Bakın daha dramatik ve daha tehlikeli, dramatik değil, daha tehlikeli bir dönemle karşı karşıya kalacağız. O da ne? Anayasa değişikliği gündeme gelecek ve anayasa değişikliği gündeme geldiğinde muhalefetteki yarılmayı göreceğiz.
Ya. Oo, güzel, güzel konu.
Yani şimdi bu yarılmaya karşı tavır almak için de şimdiden harekete geçmek lazım. Çünkü iktidar sonuçta otoriter yapıların ortak özelliği milli vurgusunu yeniden gündeme taşıyacak. Yani milli vurgusunu, yani ya hukukta milli vurgusu olabilir mi yani? Yani hukukun evrensel ölçülerini ortadan kaldıran bir yaklaşımı kabul etmek mümkün değil.
Çok garip değil mi?
Şu atıfla bir sözü size bırakayım. Yani bu hafta Gazete Pencere'nin pazar ekinde
Hı hı.
Tayfun Atay önemli bir başlık atmıştı. Yani başlık aynen şu: milli yargı führer yaratır.
Ya çarpıcı.
Böylesine ciddi ve önemli bir şey var.
Tayfun Hoca yine çarpıcı bir.
İktidar da biraz böylesine bir şey istiyor. Asıl tavır alınması gereken iş bu.
Evet, o milli yargı oradan ne çıkar? Onu birazdan da Sayın Emin Ağaoğlu'na da sorayım ama bir yandan o zaman.